Herkese selamlar arkadaşlar. Robotistan YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Bilal. Bugün sizlerle beraber Arduino eğitim setlerimizi inceleyeceğiz. Şimdi isterseniz gelin küçükten büyüğe doğru ilerleyelim. Yani en küçük setimizden en büyük setimize doğru ilerleyelim. Zaten burada kocaman bir tane IoT setimiz var, görüyorsunuz. En küçük setimiz burada arkadaşlar. Arduino Mini başlangıç seti bu arkadaşlar. Hemen şöyle kutusunu açalım. Burada görmüş olduğunuz gibi çok fazla bir modül yok. Bu daha çok giriş seviyelerinde kullanılacak bir set diyelim. Şimdi şöyle, burada çok fazla bir proje yapamazsınız ama kendinizi hem kodlama adına hem de elektroniksel anlamda kendinizi biraz ilerletebilirsiniz. Ama şöyle bir durum olacak. Buna yapacağınız şeyler çok sınırlı arkadaşlar. Burada işte potansiyometre var, buzzer var, buton var, ledler var, mantar ledler var. 330 ohmluk direncimiz ve 10K'lık dirençlerimiz bulunuyor. Dediğim gibi burada yapacağınız projeler sınırlı. Örnek proje olarak da şunları söyleyebilirim. Breadboard'umuza mantar ledlerimizi bağlarsınız. İşte potansiyometreyi ne kadar çevirirseniz, zaten potansiyometrenin içerisinde de bir direnç var. O direncin akımı ne kadar artarsa o artma seviyesine göre ledleri böyle sırayla yakabilirsiniz. Sonrasında işte butonlarımız var. Butonlara bastığınız zaman led yanar, bastığınız zaman kapanır. Tam bunun hazır kodları var. YouTube kanalımızda da var. Maker.robotistan'da da var. Onun dışında çok fazla yapabileceğiniz şeyler yok ama giriş seviyesinde birçok şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani açıkçası ortaokul ve lise seviyesi için ve giriş seviye için yeterli mi? Buna siz karar verin. Şöyle bir durum var çünkü ne kadar dolu bir set alırsanız ilerleyen zamanlarda o kadar proje yapma imkanınız oluyor. Bunu aldıktan sonra tekrardan bir set alma ihtiyacınız olacaktır. Bunların haricinde projeler yapmak için çok fazla ürün almanıza ihtiyaç olacak. Şöyle de bir durum var. Örnek veriyorum. Şimdi hiçbir şey bilmiyoruz ve herhangi bir şeyleri yakmamız, bozmamız çok normal bir şey olacaktır. Arduino'yu bir şekilde bozabilirsiniz. Veyahut da üzerindeki ledleri dirençlerle beslemeyerek yakabilirsiniz. Veyahut da yanlış besleyerek yakabilirsiniz. Yani bir şekilde bozduğunuz zaman tekrardan o ürünleri almanız gerekecek. Yani her şeyi de böyle tekte yapamayacağımıza göre, çünkü öğrenme sürecinde olacağız. Bizi ciddi anlamda zorlayacaktır. Bu setimiz bu şekilde. İsterseniz gelin bir web sitesinden inceleyelim. Bu arada burada ürünlerimizi tam olarak bahsetmedik. Jumper kablolarımız var. Erkek erkek. Erkek erkek olmasının sebebi de şu görmüş olduğunuz modüller diyeyim. Buzzer, işte potansiyometre, LED. Bunları şu görmüş olduğunuz breadboard'a bağlayıp buradaki jumper kablolarımız sayesinde Arduino ile ilişkilendirebileceğiz arkadaşlar. Hemen bunları da kutusuna koyup Web sitesinden incelememizi yapalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi web sitemize geldik. Arduino Mini başlangıç eğitimi setimiz. Bu arada görmüş olduğunuz gibi e-kitap hediyeli ve videolu. Şöyle YouTube kanalımızda İlgi abinin önceki zamanlarda çektiği bir seri vardı. Yaklaşık 30 videoluk bir seri. En baştan orta seviyenin sonlarına doğru, yani profesyonel kullanıma doğru götürdüğü gerçekten çok güzel bir eğitim içerikleri var arkadaşlar YouTube kanalımızda. Onları inceleyerek başlayabilirsiniz. Bizim maker.robotistan adresimizde var. Oradan inceleyebilirsiniz. Bu arada e-kitap hediyeli dedik. E-kitap Robotistan Akademi sitemizde zaten var. Onu da gösteririz ilerleyen dakikalarda. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada modüllerimizin tek tek fotoğrafları var arkadaşlar. Jumper kablomuz, dirençlerimiz, Arduino'muz, 3 tane butonumuz, LDR modülümüz, mantar ledlerimiz, renkli renkli sarı, kırmızı ve yeşil olmak üzere. Burada potansiyometremiz var, buzzer'ımız var, breadboard'umuz var. Arduino'muzu bilgisayarla ilişkilendirebilmek için kablomuz var. Yani başlangıç için dolu bir paket. Açıklamasına gelelim. Burada zaten görmüş olduğunuz gibi İlgi abinin eğitim serilerinin videolarını eklemişiz arkadaşlar. Buradan başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, geldik burada ürünümüzün özelliklerine. Arduino'ya başlamak isteyenler için özenle hazırlanmış bu set. Uygun fiyatla öğrenci dostu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ürünümüzün özelliklerine geldik. Burada neden bu setten almalıyız ve fiyatının neden ucuz olduğuyla alakalı ufak bir bilgilendirme var. Sonrasında ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız bizim YouTube kanalımızdaki eğitim serimize başlayabilirsiniz diye burada videomuzun linkini eklemişiz arkadaşlar. Tabii ki de bununla sınırlı kalmadık. Şöyle alt tarafta dokümanlar ve yararlı linkler bulunuyor. Burada Arduino başlangıç kitabı için içerikler bölümü diyor. Tıklayalım hemen, ne çıkacak karşımıza. Burada görmüş olduğunuz gibi kitabımız çıktı. Tabii ki bu projelerin hepsini bununla yapamazsınız. Ultrasonik sensör ile park sensörü yapımı. Yani bunun için mesafe sensörüne ihtiyacınız olacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi kitabımız var arkadaşlar. E-kitap hediyeli dedik. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Örnek uygulama demiş. Basalım. Burada görmüş olduğunuz gibi hangi ürünleri kullanarak ve nasıl ilerleyerek bağlantılarını nasıl yapacağımızı göstermişiz arkadaşlar. Burada da kodlarımız var. Kodumuzun linkini bilerek paylaşmadık burada. Sizin kodlarınızı tek tek bakıp yazmanızı istiyoruz ki çalışma mantığını az çok öğrenin. Hatta şöyle ufaktan bir kodlarından bahsedelim. Burada define LED 3. Burada LED'imizi tanımlamışız. Setup kısmına gelmişiz. Pinimizi belirlemişiz. Yani LED 3. 3. pinimize çıkış vermişiz arkadaşlar. Sonrasında Serial Begin 9600. Burada Arduino programının sağ üstünde bir büyüteç logosu var. O logoya bastığımız zaman, yani örnek veriyorum bir proje yaptınız ve ekranınız yok. LCD ekranınız yok. LCD ekran kullanmadan oradaki akışı görebilirsiniz. Örnek veriyorum mesafe sensörü kullanacaksınız ve mesafe sensörünün şu an kaç santim ölçtüğünü bilmiyorsunuz. Serial Begin 9600 yaparak Bunu oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında loop kısmına döngümüze gelmişiz. Integer'dan ışık yani LDR sensörümüzün pinini belirlemişiz arkadaşlar. Buradan serial print line, yani az önceki bahsettiğim büyüteç logosuna bastığımız zaman yani bu projede LDR sensörümüzün ne kadar ışık aldığı gözükecek. Bunu belirlemişiz. Bunun için ışık yani LDR sensörümüze bir atama yapmışız. Sonrasında 50 milisaniyede ölçmesi için bir komut yazmışız. Delay vermişiz yani. Bir alt tarafa geliyoruz. Eğer ışık 900'den büyükse ışığı kapat. Eğer ışık 850'den küçükse ışığı yak. Yani bizim ledimiz normal bir şekilde yanacak. Biz ışık tuttuğumuz zaman sönecek. Şimdi sitemize tekrardan dönüyorum ve sonrasında buradan bakıyoruz. Arduino derslerimizin blog serisi, video serisi, CH340 sürücüleri nasıl yüklenir, bununla ilgili bilgiler paylaşmışız. Arkadaşlar bu CH340 şöyle bir şey. Arduino'ların üzerinde bir mikro denetleyici var. Bu mikro denetleyicilerini sadece klon modeller için geçerli bu arada. Bu mikro denetleyicileri aktif hale getirebilmemiz için CH340 modelini kurmamız gerekiyor bazı modellerde. Eğer bilgisayarınıza Arduino'yu taktıktan sonra bir kurulum gerçekleşmiyorsa ve aygıt yöneticisinde bir hatayla karşılaşıyorsanız muhtemelen Arduino'nuzun içerisinde CH340 sürücüsü kurulu değildir. Onun için de sitemizde bir link bulunuyor. Oradan da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada blog serimizden, video serimizden bahsetmişiz. Burada hemen açıyorum. Burada çok fazla içeriğimiz var. Gördüğünüz gibi Arduino ile alakalı. Bu projeleri tek tek inceleyerek yapabilirsiniz. Zaten birçoğunu YouTube kanalımızda yaptık. Set içerisinde yer alan kitapta PDF'imiz de bulunuyormuş arkadaşlar. Bir diğer setimize gelelim arkadaşlar. Burada üzerinde de yazıyor zaten Arduino başlangıç seti diye. Bu Uno, bu biraz daha kapsamlı bir önceki setimize göre. Hemen şöyle setimizi açalım. Ürünlerimi çıkartıyorum. Burada erkek erkek tekrardan jumper kablolarımız var. 330 ohmluk direncimiz var. Tekrardan Arduino Uno'muz var. Aynı model bir breadboard'umuz var. Arduino'muzu bilgisayarla ilişkilendirebilmemiz için bir adet kablomuz var. Burada mantar ledimiz var. Bu arada mantar ledimizden bir tanesi diğerlerinden farklı RGB ledimiz var ayrıyetten mantar olarak. Burada da diğer modüllerimiz var. Burada bir önceki serinin ekstrası olarak mesafe sensörü var arkadaşlar. Onun dışında Arduino modülümüz var. Tekrardan butonlarımız, potansiyometremiz, LDR sensörümüz hepsi içerisinde bulunuyor. Bu seti aldığımız zaman yapacağımız projeler ciddi anlamda değişiyor. Şöyle sayısı çok artıyor yapacağımız projelerin. Örnek veriyorum, bir çöp kutusu projesi yaptığınız zaman ve yakın işte çöp kutusuna yaklaştığınız ve elinizi uzattığınız zaman kapağın açılmasını istiyorsanız mesafe sensörüne ihtiyacınız var. Bu arada burada bir adet de küçük bir transistör modülümüz var arkadaşlar. Projeden bahsedeyim. Çöp kutusu projesi yapabilirsiniz. Bir araba yaptığınızı varsayıyorum. Arabanızın duvara çarpmaması için mesafe sensörü kullanabilirsiniz. Mesafeyi örnek veriyorum 5 santim olarak ayarlarsınız. 5 santime geldiği zaman direktmen yönünü değiştirir.
Veyahut da kapı açma projemiz var bizim. Onu yapabilirsiniz. YouTube kanalımızda zaten birden fazla proje fikrimiz var arkadaşlar. Bir de İlgi abinin yaptığı, hemen bakalım, zaten burada örnek projeler vardır. İlgi abinin yaptığı dijital metre var. Az önceki bahsettiğim olan şöyle. Gördüğünüz gibi orada bir adet ekran var. 16x2 LCD ekran. O ekranda şöyle bir şey var. Az önceki bahsettiğim serial beygin var ya arkadaşlar. O ekransız bir şekilde de yapabilirsiniz. Ama projenizin tam takır olmasını istiyorsanız ekrana zaten ihtiyacınız olacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi İlgi abinin yaptığı dijital metre var. Aynı zamanda park sensörü yapmıştı İlgi abi. Boy ölçer sensörü yapmıştı. Bu videolar zaten YouTube kanalımızda bulunuyor arkadaşlar. Arduino eğitim serimize başladığınız zaman göreceksiniz. Şimdi gelelim ürünümüzün web sitesine. Burada görmüş olduğunuz gibi gerekli bilgiler aynı şekilde bulunuyor. Biraz daha kapsamlı yapılmış. Tekrardan İlgi abinin Arduino eğitim serilerinde başladığı videoların linkleri eklenmiş. Ürün özelliklerinden biraz bahsedilmiş. Temel düzeyde ve kitap olarak e-kitap hediye edilmiş. Burada görmüş olduğunuz gibi sizin için oluşturduğumuz diğer Arduino setleri kısmı var. Burada da diğer Arduino setlerini görebilirsiniz. Burada bana sorarsanız en güzel yerlerden bir tanesi şu görmüş olduğunuz tablo. Hangi seti alacağım diye düşünüyorsanız ve bir kararsızlık yaşıyorsanız sonuç olarak içerisinden çok fazla şey çıkıyor. Ve hangilerinde tam olarak neler olduğunu kestiremiyoruz bazen. Ve gözden kaçma ihtimali çok yüksek. Burada direkt hangi sette var, hangi sette yok görebiliyoruz. Burada olmayanlara çarpı, olanlara da tik atmışız zaten. Bu tabloyu da inceleyebilirsiniz. Burada da aynı şekilde başlangıç kitabı için bölümlerimiz, örnek uygulamalarımız, Arduino ID'miz, chip driver'ımız, bu tarz projeler var. Mesela ben şey yapmıştım. Kitap okurken göz sağlığımız için 25 ile 30 santim arasında kitap okumamız gerekiyormuş. Yani gözümüzle kitabın arasındaki mesafe 25 ile 30 santim arasında olması gerekiyormuş. Ben de bununla ilgili bir proje yapmıştım. Arkamda duruyor. Proje şöyle: 25 ile 30 santim arasında yan taraftaki LED'i yakıyor ve çektiğimiz zaman LED'i söndürüyor diye hatırlıyorum şu anda. Tam tersi de olabilir. Ama öyle bir proje yaptık arkadaşlar. YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Evet. Bu setimizi de toparlıyorum ve bir sonraki setimize ilerliyorum arkadaşlar. Setler bu arada gittikçe kapsamlaşıyor. Burada Arduino Uno Pro başlangıç setimiz var. Burada başlangıç için en iyi set bence bu. Burada gördüğünüz gibi bir önceki serilerimizde sadece erkek erkek jumper kablolarımız varken burada dişi erkek jumper kabloları göndermiş. Bu güzel. Bunları birazdan tek tek sayarız. Tekrardan Arduino Uno'muz var. Bir adet motorumuz var. DC'ydi galiba o. Bir adet joystick'imiz var. Bak güzel. Oyun projeleri falan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu çıktığına göre pil de çıkacak demektir.
Evet, pilimiz de çıktı. Arduino'muzu içerisine kod attıktan sonra harici kullanabilmemiz için çok güzel bir şey. Burada bilgisayara bağlantısını yapabilmemiz için kablomuz, servo motorumuz. Burada bir tane pilimiz çıktı. Evet, burada da kumandamız var. Burada dirençlerimiz var arkadaşlar, 10K'lık. Ve burada içerisinde RGB mantar led de bulunmakta. Onun dışında da kırmızı, sarı ve yeşil mantar ledlerimiz bulunuyor arkadaşlar. Ve son olarak breadboard'umuz var. Sitemize. Burada da aynı şekilde e-kitap ve videosu bulunuyor arkadaşlar. Arduino'ya başlamak isteyenler için hazırlanmış bu set uygun fiyatta bir öğrenci dostu diye başlığımız bulunuyor. Bir önceki setlerimizde de olduğu gibi. Burada setlerimize tek tek özel özel neden almalısınız onlardan bahsediyoruz. Tekrardan aynı şekilde sizin için oluşturduğumuz diğer Arduino setlerini inceleyebilirsiniz. Onlardan bahsediyoruz. Set içeriğimiz var. Buradaki hangi ürünleri alıp almayacağınızı belirleyebilirsiniz. Dokümanlar ve yararlı linklerimiz bulunuyor arkadaşlar aynı şekilde. Bir sorunla karşılaşacak olursanız buraya gelebilirsiniz. Bu arada projeleri yaparken de bizim robotistan.forum diye bir web sitemiz var. Orada işte araştırdınız, çözemediniz. Oradan bize ulaşabilirsiniz veyahut da bir proje fikriniz vardır. O projeyi bizlerle paylaşabilirsiniz. Bizler de size o projeyi nasıl yapacağınızla alakalı bir destek verebiliriz arkadaşlar. Bekliyoruz oraya da size. Evet, buradan biraz projeler çıkartalım. Kumandamız var arkadaşlar. Servo motorumuz var. Kumandayla servo motoru kontrolü yapabilirsiniz mesela. İşte kumandaya bastığınız zaman servo motor, işte bir sistem yaparsınız. Servo motorunuz kapıyı açar ve kapatır. Böyle bir proje çıkabilir. Zaten pili de var. RGB modülümüz var. Joystick. Arkadaşlar oyun yapabilirsiniz. Mesela benim yaptığım bir Pac-Man oyunu var. Onu yapabilirsiniz. Ama burada 5110 ekran yok. Bir 5110 ekran bulursanız yaparsınız arkadaşlar. Onun dışında şurada bir motorumuz var. Bu motorla ne yapabilirsiniz? Hatta şöyle yapalım. İsterseniz direkt YouTube kanalımızda eğitim setlerimize biraz bakalım arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Hemen şöyle videolar kısmından, hatta oynatma listesinden. Burada görmüş olduğunuz gibi 30 tane Arduino eğitim dersimiz bulunuyor.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Burada joystickle servo motor kontrolü var. Yapacağımız proje sayısı çok fazla. Sadece YouTube kanalımızdan bizleri takip ederek projelerden haberdar olmanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir sonraki setimize geçmek üzere şurayı toparlıyorum. Evet, gelelim süper başlangıç setimize. Bunun süper başlangıç olmasının bir sebebi var. Evet, süper başlangıç setimizi paketinden çıkarttık arkadaşlar. Şöyle bir hemen açalım. Burada dişi erkek olmak üzere jumper kablolarımız var. Bir önceki sete göre sayısı biraz daha fazla. Burada da erkek erkek jumper kablolarımız var.
Burada işte görmüş olduğunuz gibi LCD ekranımız karşımıza çıkıyor. Bu arada benim kişisel tavsiyem olarak bence direkt süper başlangıç seti almanız lazım. Çünkü LCD ekrana bir şey yansıttığınız zaman motivasyonunuz ciddi anlamda artacaktır. Projelerinizde ekran kullanmak hoş bir görüntü oluyor. Bu 16 pinli I2C modülümüzden değil bu. Ama güzel. Gene de işimizi rahatlıkla görür. Tekrardan motorumuz çıktı arkadaşlar. Burada kumandamız var. İçerisinde RGB mantar ledimizin de bulunmakta olduğu mantar ledlerimiz var. Kırmızı, yeşil, sarı olmak üzere. Burada tekrardan pilimiz için servo motorumuz. Burada tekrardan mesafe sensörümüz, potansiyometremiz, buzzer'ımız, termistörümüz, butonumuz, LDR'miz hepsi içerisinde bulunuyor. Ve kıymetlimiz olan Arduino Uno ve karşınızda breadboard'umuzun büyük modeli. Bu orta boy olması lazım. Bence bir öncekinden çok daha iyi. Burada tekrardan joystick çıkıyor. Ya bu arada Arduino'ya bence direkt öğrenmek istiyorsanız zaten böyle ufak tefek projeler yapın ama bence biraz daha eğlenceli hale getirmek için oyunlarda yapın arkadaşlar. Zaten ben ilk başladığımda direkt oyunlarla başladım. Daha çok zaten oyunlarla ilgili projeler gelecek. Bana sorarsanız böyle eğitimle ilgili kendinizi geliştirmekle alakalı zaten projeleri yapın. İşte bir şeyleri çalıştırın, test edin, yapın bunları ama arada eğlence katmak için yaptığınız hobinize eğlence katmak için oyunlarda yapmanızı tavsiye ediyorum. Zaten hazır kaynakları bulunuyor Google'da. Burada ses sensörümüz var arkadaşlar. Ama mesela bunda şey yapabilirsiniz. Equalizer yapabilirsiniz. Equalizer yaptım ben. Arduino Tab 5 videomuzda bir Equalizer videosu var. Projesi var daha doğrusu. Aynı zamanda görüyoruz zaten bu televizyonların altlarına LED koyuyorlar. Sese göre şekil değiştiriyor. Az önceki bahsettiğim proje Equalizer projesi de o mantıkta bir proje. Normal mantar ledlerimizi breadboard'umuza dizersiniz. Dirençleriyle destekleyerek tabii ki. Sırasıyla dizersiniz. Ve ses sensörümüze bir müzik yakınlaştırdığımız zaman o ses dalgalanmalarını gördüğünüz zaman çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Burada bir adet PIR hareket sensörümüz var arkadaşlar. Bununla da bir proje yapmıştık. O projede şeydi, mail gönderiyordu hareket algıladığı zaman. Bir de buzzer çalan vardı. Bu tarz projeler de yapabilirsiniz. Onlar da YouTube kanalımızda bulunuyor arkadaşlar. Projeleri yaparken bir sorunla karşılaşacak olursanız Robotistan form adresinden bizlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada GP markası bir pil göndermişler. Pilimiz için adaptörümüz de bulunuyor zaten. Benim kişisel fikrimi soracak olursanız direkt süper başlangıç seti alın ve uzun süre projeleri yapmaya devam edin arkadaşlar. Bir sonraki ürünlerimize geçmek üzere malzemelerimi tekrardan kutusuna koyuyorum. Evet, süper başlangıç setimizi de bir köşeye koyalım. Burada görmüş olduğunuz gibi bunlardan bir tanesi Arduino proje seti ve bir diğeri de üzerinde de yazdığı gibi IoT geliştirme seti. Bu sete bakalım şimdi. Bu seti ben biraz merak ettim. Bayağı şey var. Burada DC motorum. Evet, Arduino Proje Seti. Hemen şöyle fotoğrafa baktığımız zaman çok cazip edici şeyler duruyor arkadaşlar. Bunları inceleriz biraz ama şu kutunun içinde ne var çok merak ettim. Şöyle Arduino'muzun içerisine kodu attık ve sürekli çalışmasını isteyeceğiz. Ve pilin de biliyorsunuz bir süre sonra bitiyor. Yani pil bitiyor bir süre sonra. Bunun için adaptörler var arkadaşlar. 220 voltu 10 volta düşüren, 12 volta düşüren. Arduino'nun üzerinde şurada görmüş olduğunuz gibi bir siyah şey var. O siyah şeye adaptörümüzün ucundakini taktığımız zaman zaten başka Arduino'nun başka birine takma ihtimaliniz yok zaten. Oraya taktığınız zaman ömür boyu çalışıyor. Arkadaşlar burada çok fazla ürün gözüküyor. İsterseniz gelin direkt web sitemizden inceleyelim ürünlerimizi. Evet arkadaşlar, fotoğraflarımızı inceleyelim. Burada sayısı bir önceki yani süper sete göre biraz daha fazla sanırım. Jumper kablolarımız bulunuyor. Erkek erkek ve dişi erkek olmak üzere. Burada tekrardan LCD ekranımız, mesafe sensörümüz, butonlarımız, termistörümüz, LDR'miz, işte buzzer'ımız. Yani şunlardan zaten az önce bahsettik. Breadboard'umuz bulunuyor, Arduino'muz. Burada diğer setlerden harici olarak bahsedelim. Burada adaptörümüz bulunuyor. Az önce bahsettik zaten. Burada RFID modülümüz bulunuyor arkadaşlar. RFID modülünün olması bence güzel bir şey. Çünkü bir sisteme kart okutuyorsunuz ve herhangi bir şeyi aktif hale getiriyorsunuz ama bunun için de röleye ihtiyacımız var. Röle de içerisinden çıkıyor. Rölemiz de var arkadaşlar. Çok güzel projeler yapabilirsiniz bu setle. Burada Bluetooth modülümüz var. Bluetooth modülü, herhangi bir projenizi Bluetooth modülle eşleştirebilirseniz Android cihazlarla kontrol edebilirsiniz o projelerinizi. Burada potansiyometremiz, burada su seviye sensörümüz bulunuyor. Toprak sensörümüz bulunuyor. İsterseniz gelin. Zaten bunları şu aşağıdan tek tek inceleyebilirsiniz. Burada bütün ürünler bulunuyor arkadaşlar. Bu arada adaptör var. İşte pilli ihtiyaçları olmaz demedik ve içerisinde 9 voltluk bir pil de bulunuyor arkadaşlar. Projelerinizden projelerinize kullanabilirsiniz. Yani arkadaşlar ya bu setin ne kadar kapsamlı olduğunu şöyle gösterebilirim. Burada RTC modülümüz var. Bu saat modülü. Şöyle bakalım. Gerçek zamanlı saat devresi modülü. Yani bu kadar kapsamlı arkadaşlar. Daha ne söyleyebilirim ki? Malzeme kutusu da içerisinden çıkıyor. Burada zaten kıyaslamalarımız bulunuyor ve hepsinden de tam not almış zaten. Süper başlangıç setimize geldiğimiz zamansa burada birkaç tane çarpımız var. İşte Wi-Fi modülümüz yokmuş. Gaz sensörü. Aa, içerisinde gaz sensörü de var. Gaz sensörünün olması da güzel bir şey. Evinize ufak bir devre kurarsanız ve hatta bak mutfağınıza koymanızı kesinlikle tavsiye ederim. Zaten adaptörü de var kutunun içerisinde. Herhangi bir gaz kaçağı sorunu yaşarsanız direkt işte zaten Arduino, buzzer, gaz sensörü.
Gaz sensörü gaz derecesi fazla olduğu zaman buzzer'ı öttürsün, haberiniz olsun. İşte evde küçük bir kardeşiniz varsa işte gazı açıp bırakıp gitmiş olabilir. Zehirlenmeden kurtulmuş olursunuz arkadaşlar. Böyle de faydalı projeler var. Bunlar zaten tekrar tekrar söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama YouTube kanalımızda bulunuyor. Burada bakalım gaz sensörüyle ilgili İlgi abi ne yapmış? Yanıcı gaz sensörü alarmı. Aynen. İlgi abi bu projeyi yapmış arkadaşlar. Bu arada kutumuzun içinden toprak ve nem sensörü de çıkıyor. Bu arada görmüş olduğunuz gibi içerisinde bulunan bütün modüllerle alakalı YouTube'da projelerimiz bulunuyor arkadaşlar. Şimdi bu projemizin de sonuna geldik. Şimdi gelelim bu devasa ürünümüze. Evet, geldik Arduino programlama ve IoT geliştirme setimize arkadaşlar. Açıyorum kapağını. Arkadaşlar bunun içerisinde çok güzel şeyler var. Ben bunların hepsini tek tek bakmayacağım. Direkt web sitesinden bakalım. Çok fazla şey var çünkü burada gövdeler var, Pertinax var. İsterseniz gelin direkt robotistan.com adresimizden bakalım. Bu arada direkt IoT seti ile ilgili yazdığımız bir kitap var. Hemen onu da bakalım şimdi isterseniz. akademi.robotistan.com yazdığınız zaman çıkıyor buraya direkt zaten. Burada Arduino yazalım. Ve arama yaptığımız zaman buradan zaten akıllı ev kitini göreceksiniz arkadaşlar. IoT'nin olayı da o, bir şeyleri uzaktan kontrol etmek. Akıllı evde biliyorsunuz bir şeyleri, evimizdeki ürünleri uzaktan kontrol etmemiz için. Burada ürünlerin tek tek açıklamaları yazıyor. Hangi ürünlerimizin bulduğunu görüyoruz. Adreslenebilir ledimiz bile bulunuyor arkadaşlar. Saat yapabilirsiniz mesela. Örnek projeler var. İçerisindeki kodlar var. Örnek projelerin içerisinde kodlar bulunuyor. Bağlantı şemamız var. Yani çok kapsamlı bir kitap. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kodlar da bulunuyor. Bunları direkt metinsel olarak değil de direkt blok olarak kodlamak istiyorsanız o şekilde de göstermişiz. Çok detaylı bir kitap. Bu kitabı da incelemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. İlla bu setten alıp kitabı incelemenize gerek yok. Kitabın içerisine bakarak projeleri biraz inceleyebilirsiniz. Kodlarını yazabilirsiniz sadece, yani en azından sizin için bir alıştırma olmuş olur. Onun dışında da projeleri incelersiniz. Aklınıza belki farklı bir fikir gelir. O şekilde projeler geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada yaklaşık bir 10-15 tane proje var arkadaşlar. Tam net sayısını bilmiyorum. Burada bakın, yani bir önceki setleri aldığınız zaman da yapacağınız projeler bunun içerisinde bulunuyor. İşte mesafe sensörüyle servo motoru var. Bu tarz projeler var. Bunları tek tek incelemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hatta birkaç tane projeden bahsedelim arkadaşlar.
Hemen şöyle, bu hırsız alarmı projesini zaten yapmıştık. Burada direkt şeyle yapmış. Blok kodlamasıyla yapmış. Muhtemelen bir önceki sayfada aynen metinsel kodlamasında yapmış. Burada ışık sensörümüz var. Burada LDR'miz var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu projede işte LDR sensörümüzü elimize bastığımız zaman, yani ışığı algılamadığı zaman iki tane LED'i yakmış. Kodlarına biraz bakalım. İki tane LED kullanmışız. Bir tane LDR kullanmışız. LDR'mizi analog 0 pinimize takmışız. Sonra serial pinte okumak istemişiz. Sonra LED'lerimize çıkış vermişiz. Sonrasında loop kısmına gelmişiz ve LDR'mizi aktif hale getirdikten sonra LDR 500'den küçükse, yani ışığı ne kadar az algılarsa, yani 500'ün altında algılarsa LED'lerimizin ikisini de yak, algılamazsa ikisini de söndür diye bir kod yazmışız arkadaşlar. Burada blok kodu da bulunuyor. Onu da inceleyebilirsiniz. Sonrasında burada projelerimiz gördüğünüz gibi hiçbir şey yokken algılıyor. Hiçbir şey yokken ledlerimiz yanmıyor ama üzerini kapattığı zaman led yanıyor arkadaşlar. Bu arada bunda gece lambası da olabilir. Şöyle gece olduğu zaman ışığı algılamayacaktır ve otomatikman gece lambanızı aktif hale getirecektir. Burada biraz daha güçlü ledler kullanmanız gerekecek tabii ki. Sonra burada hırsız alarmı projesi var arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi PIR hareket sensörümüz, buzzer'ımız bulunuyor. Buzzer'ımızı direkt 10. pinimize ve diğer bacağını da GND hattımıza bağladıktan sonra PIR sensörümüzün artısını, eksisini ve sinyal pinini bağlayıp direkt kodlama aşamasına geçmiş bulunuyor. Bunun projesi zaten YouTube kanalımızda var. Onu da ben yapmıştım. O videoda iki tane proje bulunuyor. Bir mail gönderen, bir de buzzer'lı olan, yani şu anki anlattığım. Evet arkadaşlar. Bu arada setimizin içerisinde çok fazla detaylı çalışabileceğimiz modüller de bulunuyor. Bu arada burada işte robot araba yapmamız için kitler bulunuyor. Daha detaylı çalışabilmemiz için Pertinax vesaire var. Hemen şöyle web sitesinden bakalım. Evet arkadaşlar, sitemize de geldik. Arduino programları ve IoT geliştirme seti. IoT geliştirme seti, IoT yani bizim modüllerimizi uzaktan kullanabilmemiz anlamına geliyor. Onun kısaltması. Internet of the Things. Bunun kısaltması. Burada zaten görmüş olduğunuz gibi İlgi abi kahve makinesini uzaktan kontrol etmiş. Bunun videosu YouTube kanalımızda bulunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda bunun maker.robotistan adresimizde blogda bulunuyor arkadaşlar. Orayı da inceleyebilirsiniz. Bu arada maker.robotistan adresimizde 30 tane eğitim setinin yazılı olarak şeyleri bulunuyor. Oradan bazı dokümanlara ulaşabilirsiniz. Biraz aşağıya inelim. Burada çok fazla ürün var. Yani bu set aldıktan sonra başka modüllere ihtiyacınızın olacağını düşünmüyorum. Çünkü yani bütün modüllerin hepsi bulunuyor.
Yani hatta şöyle söyleyeyim, ben buradan bakıyorum. Çok fazla ürün var. Gaz sensörüdür, potansiyometre, dirençlerin hepsinden bulunuyor zaten. Yani içerisinden SD kart modülü ve SD kart çıkıyor arkadaşlar. Yani ne kadar detaylı olduğunu buradan anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani çok fazla şey var. Renk algılayıcı sensör, manyetik half effect sensör kartı, yani DHT11 ısı ve nem sensörü falan bunların yanında çok basit kalıyor bence. Krokodil kablo, jumper kablolardan farklı kablo çeşitleri de bulunuyor. IR hareket algılama sensörü. Daha çizgi izleyen sensör seti bulunuyor arkadaşlar. İşte tekerleğidir, gövdesidir vesaire vesaire. Yani sadece bu seti aldıktan sonra hiçbir şey yapmasanız bile çizgi izleyen robot araba yapabilirsiniz arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi gövdeleri de vesaire bulunuyor. Burada çarklı sistemler, çok fazla şey var. Pertinaxlar, gövdesi vesaire her şeyi var. Motor sürücüsü falan çok kapsamlı. Evet arkadaşlar, setlerimiz bitti. Setlerimize sırayla puan verecek olursanız hangi sete kaç puan verirsiniz? Bunları yorumlarda belirtmeniz bizim için çok değerli. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.